Tencere tava sordum, ne tercih ediyorsunuz diye birçok cevap geldi. Çok teşekkür ediyorum. Ben her zaman paslanmaz çelik tercih ediyorum. Tuğba, tuttuğun elindeki bakır, nasıl paslanmaz çelikten hala bahsediyorsun diyebilirsiniz. Tuttuğumun dışı bakır, içi paslanmaz çelik. Son derece özel bir sistemde üretilmiş. Esasında iki farklı metalin bir araya getirilmesiyle elde edilmiş. Pilavlarda falan çok güzel kullanılabilen, Fransızların reçellerde çok kullandığı bir tencere tipi. Bunu Ikea'dan almışım. Şöyle de bir tenceresi de var. Lütfen kirli olmalarına bakmayın. Gerçekten ciddi anlamda evde kullandığım şeyler bunlar. Bu da zamanında Karaca'dan aldım. Tabii ki bakım yapmadığım için falan gördüğünüz gibi bakır tarafı kararmaya başlıyor. İçinde de hafif çiziklikler vesaireler söz konusu. İçi paslanmaz çelik olduğu için herhangi bir sorun yok. Dışı da bakır olduğundan çok güzel ısıyı iletiyor. Ama dersiniz ki Tuğba onlar pahalı. Sen bize daha uygun fiyatlı bir şeyler söyle. Paslanmaz çelik, paslanmaz çelik, paslanmaz çelik. Mesela Narin'in çeyizimden kalan 20 senedir kullandığım çatal bıçakları var. Son derece güzel. Altının kalın olmasını tercih ediyoruz. Bu kalınlık son derece önemli. Çünkü ne kadar kalın o kadar fazla ısıyı tutacak ve bizim pişirme süremizi kısaltacak ve lezzet verecek demektir. Sondan bir önce düdüklü olmazsa olmazım. Çeşit çeşit düdüklü markaları var. Ben uzun zamandır Pfister kullanıyorum. Bayağı da sağlam bir şekilde çıktı. Şimdi hatta yeğenime de ev hediyesi olarak bir setini almayı düşünüyorum. Ama Türk markalarında çok güzel düdüklü tencereleri var. Lütfen düdüklü tencereden korkmayın. Çok güvenli bir şekilde üretiliyorlar artık. Ve düdüklü tencereleri eğer kurallarına uyarsanız hiç öyle patlaması, çatlaması, hettiri fettiri onlar olmuyor. Lütfen düdüklüye bir şans verin. Çünkü çok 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 sağlıklı, çok kısa sürede pişirdiği için ve lezzeti içinde tuttuğu için de buharıyla beraber son derece sağlıklı düdüklüde pişirmek. Son olarak da yanmaz yapışmaz tavalara gelmek gerekirse granit, seramik, bunları tekrar kaplamaları, bu tip şeyleri eve almıyorum. Son dönemde kullandığım Tefal'in 6 çarpı olanları, döküm ve ağır olanları, 1 çarpı 3 çarpıları var. Onlar değil, 6 çarpı olanlarından bir tane böyle krep yapmak için, omletti vesaire böyle yağsız yapmak gerektiği zaman için de bir tane de sahanım var. Bunları tercih ediyorum. Benim ağırlıklı evde tercih ettiğim tencerelerde paslanmaz çelik, tavada da paslanmaz çelik, düdüklüde de paslanmaz çelik. Dışı bakır, içi paslanmaz çelik olanlar da birazcık pahalı olsa da ben bir mutfak delisi olduğum için ve sizin için de içerikler vesaireler çektiğim için parayı kıydım, aldım. Bir de böyle dediğim gibi nadiren de bu artık teflon içermeyen ve çizilmeye karşı da hassas ama çizildiği zaman da bile bile de aa çizildi hadi bakalım onun üzerinden yemek yemeye devam edelim demediğim, atmayı yenisini almayı tercih ettim. 6 çarpı daha da ağır olan, döküm gibi ağır olanlar var. Dökümü sorarsanız dökümü sadece tost makinesinde kullanıyorum. Bir de eşimin arada sırada ayıptır söylemesi bize ızgara et yapmak için kullandığı bir dökümü var. O benim konum değil. O evimizin mağaranın, yani <clears throat> evimizin erkekinin konusu. <laughs> O yüzden dökümün bakımı ile ilgili filan falan çok fazla bilgiye sahip değilim. Ama isterseniz onu da araştırırım. Onu da öğrenirim ve onun üzerine de daha da fazla konuşuruz. Yine sorularınız varsa tecrübelerinizle beraber yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere.